Rize'de yaşayan genç ailesi koronavirüs nedeniyle sekiz kişiyi toprağa verdi ve ailenin bir üyesi daha hastalığa yakalandı, entübe edildi. Salgın sürecinde kabusu yaşayan aile üyeleri genlerinin araştırılmasını istiyor.
İlk olan e, koronadan elen torunum Burak. Korona ile büyük sınav veriyoruz. Daha da vermekteyiz. İşte bakalım sonumuz ne olacak.
Koronavirüs nedeniyle sekiz akrabasını kaybetmişti. Aşı olduktan sonra rahatlayan genç ailesinin virüs kabusu tekrar başladı. Koronavirüse yakalanan aile üyelerinden Şenay Genç, hastalığı ağır geçirmesi nedeniyle entübe edildi.
Şenay babasını, kardeşini kaybetmişti. Şimdi de kendi düştü. Biz aşılarımız olduk, her şey bitti diyene e, sevinmiş idik. Sevindiğimiz kusurağımıza kaldı.
Hayatta kalan aile üyeleri ise ölüm korkusu nedeniyle yeni mezar yerleri hazırlıyor.
Biz genimiz araştırmasını temenni ediyoruz. Başka diyeceğimiz bu kadar.